Evet değerli izleyiciler, İstanbul'dan herkese merhabalar. Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı onuncu Ordu günlerinde İstanbul Yenikapı'dan sizlere seslenmeye devam ediyor. Şu anda İstanbul'da Yenikapı'dayız. İnanır mısınız, gerçekten Ordu Karadeniz'den İstanbul'a adeta taşındı desek yeri olur. Şimdi birazdan standlara doğru gidiyoruz. Halkımızla röportaj yapacağız ve bu organizasyonu en iyi şekilde kamerada çok değerli efsane Sami Türk geri döndü ve program yapımcınız ve sunucunuz ben Deniz Ayhan Türk. Buyurun, onuncu Ordu Günleri İstanbul Yenikapı'da. Yenikapı'dan Ordu Günlerinden yayınımız devam ediyor. Şu anda Kumru Belediye Başkanımız yanımızda. Başkanım, ayağının tozuyla İstanbul'a Yenikapı Ordu Tanıtım Günlerine hoş geldin, sefa geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle Karadeniz Harman, e, Karadeniz Harman T V'ye teşekkür ediyorum. Bizleri dünyaya ve Türkiye'ye tanıttığı için. Biz onuncu Ordu Günü tanıtım için e, Ordu Kumru'dan geldik. Biliyorsunuz iki yıl gibi bir pandemi oldu. İstanbul'da yaşayan yaklaşık bizim seksen yüz bin e, insanımız yaşıyor. Onlar çok e, Kumru'ya gelemediler. Biz dedik ki onlar gelemedi, madem biz gideriz İstanbul'a dedik. Buradaki e, İstanbul'da yaşayan Kumru hemşehrilerimizi tanışmak için, dertleşmek için ve biliyorsunuz bizim iki yıl gibi bir zaman, iki buçuk yıl gibi bir zaman oldu belediye başkanı olalı. Ve buraya biz bir nevi de sözlü imtihana geldik. Gelirken de dedik ki İstanbul'da yaşayan Kumrulu gençlerimiz, zamanında yaşayan büyüklerimiz, annelerimizin, babalarımızın ne zahmetlerle çektiğini, bizleri ne, ne zorluklarla büyüttüğünü görsünler diye eskiden yaklaşık elli yıl, yüz yıl önceki e, yaşanılan işte e, zorluklar içinde harman gibi artı yayık nasıl yapıldı bunları e, göstermek için de eskiden kalan bizim tarihi eserlerimizi e, İstanbul'a getirdik ki gençlerimiz görsün. Çok da standımız ilgi çekiyor, ilgi görüyor ve ben bundan çok memnun oldum, memnun oluyorum. Biz yaklaşık iki buçuk yıl gibi bir zaman geçti belediye başkanı olalı. Bizim e, verdiğimiz sözler vardı, vaatler vardı. Biz vaatleri, bunun arasında ne vardı biliyorsunuz, e, Kumru'da otopark yoktu. Artık kapalı yüz araçlık otopark yaptık. Yine Kumru'muzda meydan yoktu. Güzel bir meydan yapıyoruz. Yine sanayimiz yoktu. Bu ayın yirmi ikisinde sanayi ihalesine çıkıyoruz Allah'ın izniyle. En kısa zamanda şu anda proje aşamasında gençlik merkezi sözümüz vardı. Gençlik merkezini yapıyoruz. Çok güzel mesire alanları yaptık. Söz vermiştik, yaptık. Ve halen şu an daha önce yine süt fabrikası sözümüz vardı. Süt fabrikamızı da kurduk. Şu anda hatta e, buraya da peynirimizi getirdik ki peynirimiz de burada çok ilgi ve alaka gördük. Herkesin e, memnuniyetiyle e, memnuniyetle karşıladılar.
Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı İstanbul Yenikapı'dan yayınına devam ediyor. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi tiyatro oyuncusu Ogün Sahneoğlu. Hem de üyeliyim. İsmail Dümbüllü'nün torunuyum efendim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz Karadeniz Harman T V olarak. Ee, Ünye e, Karadeniz'in incisi olarak yirmi altı kilometre plajı vardır. Ünye'mizi e, bilmeyenler lütfen Ünye'mizi bu sene yaz döneminde de bekliyoruz. Kış döneminde de yaylalarımıza bekliyoruz. Efendim Ünye'miz Kadılar Şehri olarak da anılır. Süleymaniye Medresesi'nden sonra Sadullah Bey Medresesi vardır Ünye'de. Ama tabii ki tarihi dokularımız kalmamıştır. Kadılar Yokuşu olarak bilinen yerde onların şu gördüğünüz kapı girişleri e, evlerimizde vardır. E, efendim Karadeniz'in incisinde Karadeniz Harmanı'nı gördüğümüz için çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Ordu günleri olarak da gerçekten çok zevkli, çok keyifli bir gün. Herkes bütün hemşerileriyle inanılmaz bir ilgi var Ünye'mize. Kenya'dan, Odessa'dan, e, Ünye'nin zaten Ordu'nun her tarafı böyle. İstanbul zaten Ordulu olarak yedi yüz seksen bin civarında Ordulu var e, bildiğim kadarıyla ama nüfus arttıkça artıyor. E, bana ilgi gösterdiğiniz için, Ünye'mize ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı Yenikapı onuncu tanıtım günlerinde devam ediyor. Tabii ordu deyince akla birçok isim de geliyor. Bunun başında güreş de var ve meşhur güreşçilerimizden Recep Kara.
Evet, doğrudur abi.
Doğru mu söylüyorum efendim? Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz Ordular günümüze.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız efendim?
Çok şükür burada İstanbul'da hemşehrilerimizle bir arada hasbihal etme şansımız oldu. Hasret gideriyoruz. Hani göremediğimiz hemşehrilerimizi burada görme imkanımız oldu. Bu da güzel şeyler. Ee, mümkün olduğunca her organizasyona burada katılmaya çalışıyorum.
Orak ile tırpanı, kanlı ile samanı, çarık ile kara sabanı, güven ile harmanı sen bilir misin arkadaş?
Efendim onuncu Ordu Tanıtım Günlerinden yayınımız devam ediyor. Şu anda Ünye standındayız. Çok değerli belediye başkanımız ayağının tozuyla Karadeniz'den İstanbul Yenikapı'ya Ordu günlerine hoş geldin efendim.
Siz de İstanbul'daki Ünye evinin bulunduğu mekana ve aynı zamanda İstanbul'daki Ordulu ve Ordulu hemşehrilerimizin de komşusu olan misafirleri misafir ettiğimiz alana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor.
Teşekkür ediyorum başkanım. Başkanım, atmosferi, organizasyonu nasıl buldunuz?
Siz de şimdi benimle birlikte şahit oluyorsunuz. Şurada hani derler ya, iğne atsanız yere düşmez diye. O şekilde bir ortam var. Açılışını yaptığımız Perşembe gününden bu yana ciddi bir şekilde vatandaşlarımızın yoğun ilgisi var. Bu da bir buçuk yılı aşkın bir zamandır pandemi sürecinin peşinden böyle bir organizasyonlara ve etkinliklere özellikle ihtiyaç olduğunu şöyle görüyoruz. Hemşehrilerimizin sadece sıla-i rahimi yapmanın, memleket özlemini gidermenin ziyadesinde İstanbul'da da kendi hemşehrilerini ve komşularını görmenin mutluluğunu yaşıyorlar bu vesileyle. Böyle bir organizasyona vesile olan ORDEP Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu insanları burada buluşturmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Keyifçe bayağı böyle mutluluk içerisinde vakit geçirdiklerine şahit oluyoruz. O da ziyadesiyle bizi mutlu ediyor. Evet.
Başkanım, e, Ünyeliler toplandı, hasbihal yapıyorsun, standlar boş değil. Nasıl hasbihaller, sohbetler nasıl geçiyor?
Gayet, gayet,
Eski gelenek görenekleri yad ediyor musunuz?
gayet güzel. Hem memlekete olan sıla-i rahimlerini gidermeye hem de aynı zamanda memleketle ilgili düşüncelerini ve fikirlerini alırken biz de memlekette yaptıklarımız, ettiklerimizle ilgili istişare etme fırsatı buluyoruz, değerlendiriyoruz. Karşılıklı mülahaza yapmış oluyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah faydalı olur diyor.
Ne güzel başkanım. Peki başkanım, Ünye'nin nesi meşhur, nesini tanıtıyorsun, nesini burada e, halka anlatıyorsunuz?
Ünye'nin nesi meşhur derse benim saatlerce konuşmam lazım. Denizinden girmemiz lazım. Yeşilini, doğasını, taşını, toprağını anlatmamız lazım.
Sahili meşhur.
O zaman ürünlerini, fındığını anlatmamız lazım. Fındığın ürününden oluşan çeşitli çikolatasına, ham maddesini oluşturan diğer ürünlerine kadar anlatmamız lazım. Ama ben sadece burada en azından güzel bir su böreği ikramımız var. Üzüm suyu ikramımız var. Muhacir üzümü, kokulu üzüm ya da teknik ismiyle Isabella üzümü diye ifade edilen üzümden yapılmış üzüm suyumuzu ikram ediyoruz. Gene ağdasız olan tatlılarımızdan ikram ediyoruz.
Bu şekliyle hemşehrilerimizi aynı zamanda misafir etmiş oluyoruz. Yörenin ürünleriyle de ağızlarını tatlandırmaya çalışıyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Hasbihalınız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Şimdi Ordu ve özellikle Ünye halkı bizi izleyecek. İstanbul Yenikapı Ordu Tanıtım Günlerinden onlara neler söylemek istersiniz?
Evet, ilgi gösterdikleri için özellikle İstanbul'daki Ordulu ve Ünyeli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Komşunu da al gel sloganına uyarak komşularıyla birlikte geldikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Gerçekten burayı biz böyle şenlendirmek üzere geldik ama onların katılımı olmasa bu güzellik oluşmazdı. Onların da bu katılımıyla böyle bir şenlik havasının oluşmasına vesile oldukları için tüm hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.